Dönebilsem ah keşke çocukluğuma. Dokunabilsem yeniden annemin o tatlı sesine. Duyabilsem babamın elleri yanarak sofralarımıza getirdiği açık ekmeklerin kokusunu. Duyabilsem. Ablamla sofrada yer kavgalarımızı, susturmak için annemin beni yanına oturtmasını, abimin yaptığı şakaları, anneme şikayet etmelerimi bir daha, bir daha yaşasam. Anne, oğluna bir şey söyle desem, gülse yine abim müzipçe, daha çok kızdırsa beni, daha çok kızdırsa o günkü gibi. Hoca emmi ile Nafiye Kirve'nin ayakkabılarına tuz koysak yine. Küçük kardeşini bahane ederek kaçsak Sevilay'la Cemiloğlu parkına gizlice. Oynasak duyacağımız azarları bile bile. Gün batıncaya dek sallansak yine tek salıncaklarında şehrin. Zamana inat, zamana inat. Yağınca yağmur, koşsak sokağa. Molla Potik oynasak mahallenin çocuklarıyla. Molla Potik ne ister? Feride teyzeden bulgur, Gülser yengeden yağ, Huriye abladan salça ister diyerek. Dolaşsak ıslanırken kapı kapı tüm mahalleyi. Pilav pişirse yine annem toplananlarla oyunun kahramanlarına. Yaşasak yeniden, yeniden çocukluğumuzu doya doya. Bu kez gerçekten bir şey söyle bize annem. Kaybetmeyelim çocuk yanımızı. Kaybetmeyelim.
Dur, oğlum yapma deme şimdi abime. Ablamla kavgalarımızda ayırma bizi. Barışırdık ki zaten. Yatmadan önce kitap okurken birbirimize barışırdık. Küs kalamazdık ki hiç. Yine eskisi gibi kalsaydık keşke. Çocukluğun bedeni küçük, yüreği büyük, sevgisiyle. Hani büyüdük ya şimdi annem. Sarıldı önümüze sıra sıra dertler. Yaş aldıkça bitti coşkularımız, oyunlarımız, çocuksu şikayetlerimiz. Gel dokun yine kalbimize sihirli sesinle. Tükenmesin çocuk yanımız. Ölmesin senin gibi annem. Ölmesin. Terk etmesin bizi. Doyasıya kalalım çocuk yüreğimizde. Doyasıya kalalım. Doyasıya. Ben küçüğündüm ya senin. Nunik pufiğindim ya hani. Yaşlandım annem. Yaşlandım. Şimdi senin o günkü yaşından daha çok yaş aldım. Kaybettim çocuk ruhumu. Özlüyorum ana yurdumu. Özlüyorum. Duymuyorum artık o çocuk kokumu. Arıyorum annem. Arıyorum. Geçtikçe yıllar daha çok, daha çok arıyorum. Çocukluk yurdumu. Arıyorum annem. Geçtikçe yıllar daha çok, daha çok arıyorum. Çocukluk yurdumu. Çocukluk yurdumu.